Merhaba arkadaşlar. Pembe Panter'le etkinlik saatine hepiniz hoş geldiniz. Ben Pembe Panter.
Merhaba arkadaşlar, ben de Gizemli Dedektif. Hepiniz hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin dedektif.
Hoş bulduk Pembe Panter. Bugün nasılsın?
Bugün iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim ve merakla bekliyorum bizim için neler hazırladığını.
Bugün sıvı sabunla hareket eden bir gemi tasarlayacağız sizlerle beraber.
Yoksa bütün gemiler sıvı sabunla mı gidiyor Pembe Panter?
Hayır, biz sadece arkadaşlarımız için bir oyuncak gibi bir şey yapacağız.
Peki gemiler o kadar ağır demirler nasıl suyun üzerinde kalabiliyor?
Çünkü ona göre yapılıyor, ona göre planlanıyor ve suyun kaldırma kuvvetine maruz kalıyor.
Doğru, suyun kaldırma kuvveti. Biz de bu şekilde yüzebiliyoruz sanırım, değil mi?
Evet, evet. Biz mesela hiç hareket etmeden suda durduğumuzda suyun üstünde kalabiliyoruz.
Peki Pembe Panter, sen yüzmeyi seviyor musun?
Çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum ve yüzmek çok sağlıklıymış.
Evet, tüm kasları çalıştırıyormuş dedektif.
Evet, peki ben bir tatilde gemiyle yolculuk yapmıştım ve çok eğlenmiştim. Sen hiç gemiye bindin mi?
Ben de gemiye bindim ama çok korktum. Sanırım insanların çok kalabalık olmasından biraz korkuyorum dedektif.
Evet Pembe Panter, haklısın. Panter gemisi hiç duymadım daha önce. Böyle bir gemi var mı?
Bence yok. Çünkü olsaydı kesinlikle binerdim. Ama maalesef ki yok.
O zaman bugün yapacağımız geminin adına Pembe Panter gemisi diyelim mi?
Evet, evet. Kendi gemimizi yapalım.
Evet, bu panterlerin gemisi olsun.
Hadi yapalım.
Haydi yapalım.
İlk olarak etkinliğimiz için bir kap su ve kapımız lazım. Bunun yanında strafor köpük. Bunları birçok yerde bulabilirsiniz. Bazen çöpe atılıyor, biliyor musun dedektif?
Evet, bir araştırmamda rastlamıştım. Gerçekten her yer köpük doluydu.
Evet, buna resim çizmek için kalem ve resmi kesmek için de, yani gemimizi kesmek için de makas gerekiyor. Makas yerine maket bıçağı da kullanabilirsiniz. Ama bunları kullanırken dikkatli olun, olur mu? Geçelim mi etkinliğimize?
Geçelim. Pembe Panter, sanırım sen çok iyi resim çiziyorsun.
Yani daha iyi resim çizenlerin var olduğunu düşünüyorum dedektif.
Ben yine de senin çok iyi resim çizdiğine inanıyorum.
Hadi yapalım o zaman. Bakalım nasıl tasarlayacağım gemimi.
Bakalım.
Dedektif, bu şekilde yapacağız gemimizi. İsteyen arkadaşlar daha küçük de yapabilirler kaplarına bağlı olarak. Ama burayı yuvarlak yapmayı unutmasınlar. Çünkü sıvı sabunu buraya dökeceğiz ve hareket ettiğini gözlemleyeceğiz.
O zaman panterlerin gemisi gerçekten küçük oluyormuş. Böyle diyebilir miyiz?
Evet, yani benim şimdilik gemim küçük olacak.
Peki, belki zamanla daha büyük gemiler yapabiliriz seninle.
Evet, yapabiliriz. Şimdi bunu kesiyoruz. Arkadaşlar, ben gemimi hazırladım. Bu kadar boyutlu olması benim için yeterli dedim.
Senin gibi çok sevimli bir gemi oldu bu da.
Hazır mısın dedektif?
Pembe Panter, gözüme bir şey çarptı. Görüyorum da bizim için gemi getirmişsin.
Evet. Konumuz gemiyle ilgili olduğu için ben de gemi getirdim.
Bu da çok güzel bir gemiymiş.
Seni seveceğini düşündüm dedektif.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok beğendim.
O zaman etkinliğimize geçelim mi? Bu etkinlikte gene sen yapıyorsun dedektif.
Haydi geçelim. Tamam.
Çünkü seni şaşırtmayı çok seviyorum.
Çünkü dedektifler böyle işlere bayılır ve pembe arkadaşım benim için hep çok çalışıyor.
İlk olarak gemimizi suyun içerisine koymak ister misin?
Tabii ki.
Dedektif, şu küçük noktaya sıvı sabun döker misin?
Tabii ki Pembe Panter. Olacakları merakla bekliyorum. Ve başlıyorum.
Ve gemimiz hareket ediyor dedektif.
Peki bu nasıl oldu Pembe Panter?
Çünkü itme kuvveti sayesinde sıvı sabun hep itme kuvveti uyguladığı için gemimiz hareket ediyor. Gördün mü?
Gerçekten çok güzel bir etkinlik oldu. Çok eğlenceli. Bence arkadaşlarımız da çok eğlenecek.
Bence de.
Pembe Panter, benim aklıma bir şey takıldı. Sen demin itme kuvveti demiştin. Kuvvet ne demek?
Kuvvet bir cismin yerini değiştiren, şeklini değiştiren ya da hızını arttıran ya da azaltan ya da onu durduran etkiye denir.
Yani ben bunu ittirdiğimde buna kuvvet mi uygulamış oluyorum?
Evet, itme kuvveti uygulamış olursun.
Yeni bir bilgi daha öğrendim. Teşekkür ederim.
Peki arkadaşlar, sizler de bu yaptığımız etkinliği beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Her pazartesi etkinlik saatimizde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.